Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3. veya 4. canlı yayınım oluyor bu. Bugün sizlerle şey oynayacağız. Blockman Go oynayacağız. Şu anlık Bedwars'a giriyorum dostlarım. Dostlar ezan okunuyor şu an burada. Onu ayağa kalkıyorum. Başladı. Hadi bakalım. Red takımdayız. Yani kırmızı takım. Şunu kırsam ben direkt biter yani. Ya biraz bana da bırakın ya. 3, 4. Bizim her şeyden önce şey yapmamız lazım dostlarım. Bu demir kılıç nerede? O hile. Şaka şaka. Ben bekleyin. Ben çıkıyorum. Tık tık. Şurada ben geçeyim. Burada da ben satış yapıyorum. Gelmek isteyene 16 ve Aa. Çıkın ya, benim daha çok ihtiyacım var. Şuraya kazmayı, şuraya baltayı, şuraya yayı, şuraya şunu, şunu şuraya. Dostlar canlı yayın hala kimse gelmemiş. Bekliyoruz. Ben kendi yatağımızı kuruyor sandım. Çok korktum. Tamam o kapatıyorsa benim şunları geliştirmeye iznim vardır o zaman. O yanıyor. Şunu alacağım. Makası şuraya koy. Makas çok işime yarayacak dostlarım. Şuraya şunları koy. Dostlar o serinin sonuydu sanırım. Gerçi siz isterseniz gene girebiliriz belki ama. O da belki yani çok istenirse. Oraya çok girmeyi düşünmüyorum. Ya şurayı kırsalar direkt ben şey oluyor zaten ya. Ne de kötü bir şey yaptınız. Kim kapattıysa burayı. Ya hala canlı yayında hiç kimse yok mu ya? Bakın ben bu oyunları çok ciddiye alıyorum ama ya. Ne yapacağız biz böyle?
Bak şuraları yapalım. Sonra buralardan girmeyi başarıyorlar nasıl oluyorsa. Ya hala mı girmedi kimse ya? Niye kimse gelmiyor? Of. Bir kişi bile yorum atmadı daha ya. Of. Çok sıkıcı. Kaç? 29. 28 tane. Son kuruşuna kadar harcayacağım dostlarım. O zaman setlerimi bir demir falan yapayım. Sonra senin altın, sizleri altın yani. Baltamızı da buraya koyacağız. Ya hala kimse yok canlı yayında. Okum var, şunlar. 2, 2. Kaç tane var? 2. 10. Her şeyimi altın yapıyorum dostlarım. Neyse şu an bir şey yapabilirim. Savaşa hazır gibi hissediyorum kendimi. Adına yanıp. Şuraları da kapattı ya. Üstten girip bir şey yapacaklar sonra. Şu an full tıklıyorum dostlarım. Şu an sadece ekran tıklıyorum. Tamam. Güzel. Adına. Ben yapma. Arkadaşım yapıyor da kanki. Onu uyardım mı? Hoppa. Tamamdır, mavi takım gidecek. O zaman işte altın set. Ben ne yapacaktım? Ha, sonunda tamam.
Ben sonuncu.
Tamamdır dostlarım.
Onu yayınlama.
Görüşürüz. Oynayacağım şimdi. Dostlar bekleyin. Hatta beklemeyin. Aa! Çok ağır kalktım. Ay. Hala canlı yayında yok kimse. Dostlar şu an karanlığın içindeyim.
Ben erken uyumak için dedim ya.
Evet. Görüşürüz. Geldim dostlarım. Ha, bir kişi var. Bir kişi gibi gösteriyor. Dostlar canlı yayına mesaj atarsanız çok sevinirim. Şu mobiden kurtulmak istiyorum. Sonra şunu aldık. Güzel. Ah!
Ya. Orada. Oradakini var ya. Bitir. Demir kılıca geri döndüm ve tüm günlerim gitti. Ben de onu öldüreyim zaten yakında. Gideceğim de öldüreyim ki ya. Moralim bozuldu. Çok güzel ya. Ha, birileri gelmiş. Efendim. Kanka. Kapalı yere mi girdin kanka? Ben onu sildim ki. Yok kanka, çık oradan, ben girmeyeceğim ona. Zaten moralim bozuk şu an, pek Pojav Launcher oynayasım yok. Neden olduğunu biliyorsundur bence. Önceki canlı yayınına geldiysen biliyorsundur elbet. Çok sinir oldum mesela. Ya ben buraya daha yün kasıyorum. Adamlar bitirdi ya. Çıktın mı? Tamam. Gelecek tur. Gönder. Yazacağım. Sen böyle bir şeyler yazacağım. Gönder. Sınan. Şüpheli. Gel bir tane daha kur. Yok kanka, olmuyor. Ben kurmayacağım. Şey falan. Sıkıldım artık. Şu an Pojav Launcher oynamıyorum. Ya şu an daha oynamak istemiyorum. Ama şu anlık mesela oynayacağım tabii. Şu an oynayacağım. Çarpıya bas. Kullanma. Çarpıya bas. Ya yeter la. Oh be, reklamlardan kurtuldum. Burası ne? Başla. Heh, başla. Şimdi direkt ben şeye girdik dostlarım. Tekrar 6 ne ara oldu? Şu an kendin girsin de ben gelmem ya. Şu an pek hiç, hatta hiç giresim yok. Pek demişim. Hiç giresim yok kanka. Öyle söyleyeyim. Ha tamam, doğru. Unuttum. Pardon. Buraya kapatınca çangi altlarına blok koyup çıkamayacaklar kankam ya. Ulan ne şey çıktı. Allah'ım ya Rabbim. Şunu alayım. Şunu alamıyorum. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. 3 tane bile kalmamış ya. Şuraya baltayı, şuraya kazmayı. Şimdi şuraya. Oğlum hepsi demir set olmuş ya. Ben hala daha şeyim. Tamamdır, full set çektim şu an. Full demir setim.
Sadece 32 tane alabildim. Bildim. Abo bizimkiler ölmüş. Tahta kılıcı var ya. Dostlar. Şunları geliştiriyorum. Ve hazır. Hazır değilim. Oltam yok. 9, 8, 13 yoruma ne ara çıktık? Tamam. Sunucuda kanka sunucu kuran. Efendim. Kur tamam geleyim hatta kıyamadım. Tamam. Larto efendim Lartom. Ne oldu? Kankam demişsin. Ne oldu? Şunları elmasa yükselt hacı. Ya of, 3 tane ne ya? Çık lan. Ya. Görünmez olmuş. Görünmez olmuş. Görünmez olmuş. Biri görünmez olmuş. Görünmez ikisi olmadı. Öldürdü mü? Öldü öldü, daha ne? Şey kılıç sallıyor. Ya oğlum yeter ama ya. Yeter ya. Benim ölmemem lazım. O yüzden bir tane elma alıp yiyeceğim. Hemen yiyeyim de. Şimdi geleceğim. O zaman şimdi görünmezlik iksirini alacağım dostlarım. Benim görünmezlik iksirine ihtiyacım var. Hem de acil. İksirler nerede? Şurada değil. Şurada mı? Ne bu? İki şey istiyor. Dostlar ben çıkıyorum ya. Tamam. Dostlar ben gene öldüm ya. Tamam. Gelecek tur rövanş. Bekleyin dostlarım.
Larto kanka demiş. Ne oldu? Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. Ya bir kere de yeşil olayım be. Ben niye hep kırmızı oluyorum? Ya gene mi alamadım? Çıkın. İlk ben geldim. O zaman niye altınları alamadım? Şimdi bizim her şeyden önce şu yatağı korumamız lazım. Gidip yanlarına şöyle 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 koyanı öldürürüm. Bununla. <laughs> Psikopatlaşma Çınar, sakin ol. Direkt ben demir set alıyor kendine ya. Bir tane bile şeyim kalmadı. Harika. Balta buraya. Kazma evet. Şuraya olta, şuraya yay. Tam tersi. Ya oğlum biraz yemeyin şunları. Tahta kılıçla mı savaşayım ben? Ya şunu kırsalar geliyorlar zaten. Ben set met almayacağım dostlarım. Full yünleri falan alacağım. Yün gücü, yün gücü, yün gücü. Yün, yün, yün. Ha. Şunları geliştireyim en azından ya. Zaten şu var da. Hayır, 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 hayır. Bu benim. Aldım valla. Setleri de yükselttim hatta lan. Doğru ya, ben bunları harcayacaktım, gene unuttum. Neyse 7 oldu, tamam. Bu sefer full bunlara çat çat. Şunu da bir... Hayır ya. Ya oğlum kocaman yayın var. Al beni de oraya yerime. Ay, gördün mü? Aldın mı lan yayını şimdi? Şunu alabilir miyim yayı? Yayı demişim şey işte. Ay dedeye sıkacak. Geliştir, geliştir. Sen 5 tane. 5 6 olsun, koş. Hoppala. O zaman dostlarım ya gene bir şey unuttum. Ya yata. Yellow ha? Yellow ha? Yellow yellow pusu kurdum ben sana, pusu pusu. Da, oğlum nasıl sıkıyor? Hile var. Hile var, oradan bana vuramaz. Hile, vallahi hile. Yemin ediyorum hile. Hile de hile. Yok dostlarım, hile bu. Neyse başka bir şey oynayalım bari.
Bekleyin, sohbet edelim. Bir şeyler yapalım. Girdik. Hadi bakalım canlı. Tıkladım. Gidin. Ben niye giremiyorum? Ha, canlı yayında olduğum için mi giremiyorum? Blockman Go oynuyorum. Yani şu an yaptığım. Ben niye giremiyorum? Neyse. Şu an toolbox'larımı göstereyim. Bakın 3 tane Void Tool, Cadillac Challenge ve First Challenge. 3 tane challenge'ım var dostlarım. Gene girelim bari şeye. Trend yoluna alaka. Kime diyorsun Ahmet? Ahmet kime diyorsun? Ahmet kime diyorsun? Söyleme lütfen. Ahmet diyorum zaten. Sensin o bot. La oğlum bir gidin ya. Of. Canlı yayından çıkar mısın doğru düzgün konuşmayacaksan? Kardeşim bak. Doğru düzgün konuş. Lütfen.